Hiç bakmayın. Yani beni dinleyin sadece. O ne ya?
Video çekiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar böyle biri geldi.
Mükemmel diyor.
Ney?
O site.
Hangi?
Pornhub. Pornhub. <laughs>
Salak salak konuşma ya hadi.
Bence de salak salak konuş. E bizde sence velet kelimesi var mı?
Velet çocuk demektir.
Velet çocuk mu?
Evet.
Ya yalan söyleme.
Velet çocuk demek, küçük çocuk demek.
Aa, küçük, küçük mü?
Evet. Salak falan.
Ya bence çıksın bu. Çıksın, direkt çıksın.
Direkt çık lan, istemiyor seni.
Evet, canlı yayınımızda sadece iyi konuşanlar olur.
Mesela
İyi kalpli, temiz kalpli, bu kadar.
Emre abi gibi.
Emir abi. Ya telefonu gösterme, fotoğraf çekme işte.
Ama bu ayıp şeyler yazdı bize.
Bence de ama.
Velet yazdı bize.
Velet. Sen kimsin? Bunun adını bile bilmiyorsun. Kanalı var mı?
İsmi ne? Bize öyle kötü şeyler yazanın.
Sakso Duskunu. <laughs>
Salak salak isim işte.
Ya ama ne yapalım ya?
Arkadaşlar kötülere hayır değil mi?
Kötülere ha, kötülere no, iyilere tik.